Hayır! Vay gerizekalı. Ananın a- Merhaba arkadaşlar, hex override kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen ve bugün sizlerle birlikte tekrardan oynayacağımız oyunun adı Those Nights at Fredbear's New Destiny ve kaldığımız yerden devam ediyoruz Load Game diyerek. Evet, en son arkadaşlar gece üçte kalmıştık. Sensitivity okey. Tamam, telefon çalıyor, açalım.
Hey, so, uh, staff went through the footage of the cameras again, and yeah, they, they didn't find anything. So, um, yeah, I'm sorry, but the, the reports you, you put in, they, they were just dropped. Um, I'm really sorry about that.
Raporlarımız düşmüş.
Just to let you know, the, uh, engineers and the programmers, they finished with the, uh, restoration of Plushtrap.
Mühendisler ve programcılar Plushtrap konusunda...
He's meant to, like, play with the kids or something. It's a bit
O Plushtrap varmış ve harekete geçecek.
keep an eye on out for him, you know, in case the animatronics are moving.
Plushtrap nerede ki?
Um, you know, he's a little wonky. He might damage something or break himself, but, uh, yeah, just keep an eye out. Uh, stay safe. Have a good night.
Eyvallah kanka, stay safe chartchurt da kardeşim bu şey nerede? Nerede bu Plushtrap? Sen misin lan? Vallahi ben Plushtrap'i görememekteyim. Evet, restoring kardeşim, aynen. Evet, birileri harekete geçti. Spring Bonnie harekete geçti de kardeşim Spring Bonnie nerede? Onu geçtim, Plushtrap nerede? Ne oluyor lan? Hop! Burada. Burada Plushtrap var. Bunu E ile alabiliyoruz galiba. Ben buna bir bakacağım uzun süre. Burada gizlenelim. Ya bu duyduklarıma göre jeneratör odasına gidecekmiş. Tabii Spring Bonnie'ye gözükmezsek. Spring Bonnie şu an orada. Tamam, fenerimi göremiyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tamam. Nereye koşuyor bu? Tamam, o şu an burada. Spring Bonnie de büyük ihtimal ofise gitmiş olabilir. Tamam, ben koşayım. Buradan değil. Ananın ağzıymış, öyle bir haber aldım. Aa, hayır hayır hayır. Hayır.
Vay gerizekalı. Anan. Oh. Ya ulan ya. Tamam tamam tamam, tekrar tekrar tekrar. Ya benim amacım şeydi ya. Plushtrap'le ilgilenmekti. Tekrar telefonu dinlemeyeceğiz değil mi? Tamam. Şöyle bir gidelim. Tamam, Spring Bonnie hareke-, harekete geçmiş. Tamam, şurada bekleyelim. Buradan gelecek. Aa, şerefsiz. Koridorda bekliyor. Buradan geçmeyi düşünmüyorsun değil mi diyecektim. Önümden geçti eşşoğlu. Eşşoğlu. Bu da eşşoğlu. Fredbear bile ayaklanabilir şu an var ya. Hiç emin değilim. Fred, Spring Freddy orada. Tamam, yürüyor. Git bakalım. Arkasından feneri açmayalım da. Tamam. Şunu dolduralım. Aynen. Hemen gidelim. Burası neydi? Ha, burası mutfak. Mutfağa hiç girmeyelim. Plushtrap nerede? Plushtrap'in sesini duyuyorum. Ulan nerede? Hemen iki dakika şunu doldurayım. Tamam.
Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun burada sen? Ha? Gel bakayım benden. Bizi ısırmazsa iyi. Heh, orada kal eşşoğlu. Salağı izleyelim. Şeyi koşuşturuyor. Oo, beni görmedi. Tamam. Ben şunu izlemeye devam edeyim. Şimdi ben koşuşturdum ya, benim sesimi duydu Spring Bonnie, ona geldi. Ben şuna bakmaya <laughs> devam edeyim. Baktıkça hareket edemiyor çünkü. FNAF dörtten hani şeyi eklemişler. Plushtrap'in ona baktığımız zaman hareket etmediği falan çarçurt. Ona eklemişler. Şuna bakayım. Bir ses duyuyorum. Koşa koşa gidiyorlar vallahi. Ulan yine böyle geceyi geçebilecek miyiz bakalım. Bir yandan da ışığımızı tutalım. Oba, otur yerine eşşoğlu. Otur yerine. Sanki Fun with Plushtrap oynuyoruz anasını satayım. Yerinde kal. Yalnız bir sonraki gece Fredbear de ayaklandıktan sonra artık işlerimiz daha da zorlaşacak. Oo. Yerinde kal. Takım sesler duyuyorum. Çabuk. Çabuk. Okey. Az kalsın beni görüyordu. Sen gel bakayım buraya.
Senin ben oh. Ya ben bu oyunu bırakacağım. <laughs> Çok zor ya.
Çok zor ya.
Bundan bir bölüm daha çekeceğim zaten, bu bölümü çekiyorum dediğim gibi. Ondan sonra da artık Holocure falan oynayalım arkadaşlar yani. Biliyorum bayağı istemişsiniz bu oyunu. Like'lardan ve görüntülenmenden, görüntülemelerden anlaşılıyor. Artık yani Holocure falan çekmek istiyorum, yeter daha. Habire habire FNAF olmaz arkadaşlar. Tabi ama siz yine de yorumlarda belirtin. Hani yine bu oyun serisi gelsin mi? Yine FNAF çekelim mi? Şöyle bir ses kasalım. Tamam. Harekete geçmeye başlamış. Hoba. Kör. Kör piç seni. Hadi s*** buradan. Allah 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 Allah. Ah, geç. Yeter lan. Ben niye ofiste kalmıyorum ki? Ofise gideceğim ya. Ya acaba Plushtrap nereden başlıyor? Çok merak ediyorum. Nerede bu Plushtrap bozuntusu ya? Hani onu geçtim, artık Spring Bonnie veya Spring Freddy kameralarda görünmüyor. Ne yapıyorsun kanka sen burada? Demek senin inin burasıydı ha? Ben şuna bir uzun uzun bakayım. Lan oğlum sana bakıyorum. Biri geliyor. Tamam, ofise doğru gitti o. Bak, Plushtrap inşallah varmaz. Nerede acaba? Çömelek gidelim de.
Aha görmedi benim mal.
Ee kanka, ne yapıyorsun burada?
Seni.
Ne yapıyorsun bakayım sen burada?
Seni dedik ya mal.
Senin ananı avradını diyor. on sekiz dakika olmuş arkadaşlar, yeter bu kadar. Hadi.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Olmuyor, geçemiyoruz, yapamıyoruz. Hani ben bunu bitiremeyeceğim belli. Hani ama bir gün denersem, hani bitirmeye çalışırsam size de gösteririm. Evet, bugün Those Nights at Fredbear's New Destiny oynadık. Ee, maalesef bir gece bile geçemedik ama olsun. Ee, ama yine de dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesi için like atıp unutmayınız. Hani e, eğer ki hani on like'ı geçerse, ciddi samimi diyorum, on like'ı geçerse bunun devamını çekerim. Ha geçmezse devamını çekmem. Yani bir sonraki videolar daha farklı olur. Ee, zaten Holocure istemiştiniz. O da gelecek. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Daha çok bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.